Herkese merhaba arkadaşlar. Fındık toplamaya başladık. İşçilerimizi sabah aldık. Sabah saat 7'de başlıyorlar. Akşam saat 7'de bırakıyorlar. Düzce ili Gölyaka ilçesi Sarıdere köyündeyiz. Halk arasında Bağlık diye isimlendirilen tarladayız, fındık bahçesindeyiz. Burası bizim bahçelerimizin en yokuş olan yeri. Dik derken, yokuş derken Karadeniz'deki fındık bahçeleriyle kıyaslamak mümkün değil. Çünkü onlar çok çok daha dik. Burası nispeten daha düz bir arazi diyebilirim. Fındık buralarda her Ağustos ayının ilk haftası başlar. Eylül'ün ortalarına kadar devam eder. İşçilerimiz geldi. Şırnak'tan geldiler. Yıllardır aynı ekip gelir, aynı işçiler gelir. Burada bizim tarlaları benden daha iyi biliyorlar diyebilirim. Çünkü ben son 3-4 yıldır geliyorum. Babam rahmetli olduktan sonra fındık bahçeleri ne gelmeye başladım. Daha önceleri babam yapıyordu bu işleri. O yüzden ben biraz uzağım. Ama dediğim gibi buradaki işçiler işlerini biliyorlar. Artık burada öyle ki sanki komşumuz gibi oldular. Her yaz buradalar, burada konaklıyorlar. İşte komşuların fındık bahçelerine sırayla gidip topluyorlar. Onun dışında ilerleyen videolarımda sizlere fındığın toplanmasından kurutulmasına, patozuna ve satışına kadar aşamalarını çekip aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz videoları.
Ben seni o kadar seviyorum ki. Seni tarla gibi seviyorum.
Evet arkadaşlar, bu işçilerimizi buraya getiren, organize eden çavuş diye tabir ettiğimiz abimizle burada birlikteyiz.
Merhaba.
Feramez ismi. Feramez abi yıllardır buralarda, yıllardır bu bahçelerde gelip gidiyor. Nasıl, beğeniyor musun buraları?
Allah razı olsun. Böyle beğeniyoruz da yani. Patronu da beğeniyoruz da yani işini de beğeniyoruz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Biz de sizden çok memnunuz. İnşallah Allah ömür verdikçe sizleri hep burada görmek istiyoruz.
Allah hepimize iyilik versin. Ha. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerinde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koyunuma. Dedim ona ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler? Neymiş anam bizim bu keder, ne zamana kadar böyle gider?
Evet, fındık toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Saat 7'de başlıyor. 10'da bir mola veriyoruz. Şu an 10 molasındayız. 10 molasında işçiler kahvaltı yapıyorlar. Aslında sabah kahvaltı yapıp geliyor ama onda da yine bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorlar.
Biz de ufak tefek bir şeyler yedik. Şu an dinleniyoruz. Şimdi sizi Muhammed'le tanıştıracağım. Muhammed bizim burada komşumuz, köylümüz. Her yıl bize yardıma gelir. Burada çalışır. Şimdi Muhammed'e veriyorum. O da, evet Muhammed, nasıl gidiyor fındık süreci? Neler söylemek istiyorsun? Önce kendini tanıt.
Ben Muhammed, 3-4 seneden beri Ayhan abilerle beraber çalışıyoruz fındıkta. Topladığı fındıkları biz çuvallıyoruz. İlk başta yeri temizledik, otları biçtik. Şimdi bugün ilk günümüz, başladık fındık toplamaya. Kaldık yine.
Muhammed, fındık toplamadığın zamanlar kış aylarında neler yapıyorsun?
Kış aylarında okuldayım üniversitede. Bu sene bitti üniversitede. Yazın sadece var iş fındık zamanında. Bir ay falan sürüyor.
Yani bu işler sadece mevsimlik oluyor. Bu işleri arkadaşlar Muhammed sadece yaz aylarında, Ağustos aylarında yapıyor. Ağustos aylarında fındık toplamaya başlamadan önce bu fındık bahçelerinin altında çok ot olur. O otları temizliyor, o işleri yapıyor. Hem harçlık kazanıyor. Kış aylarında da okula gidiyor. Muhammed kendi harçlığını kendi kazanmaya çalışan gayretli gençlerden bir tanesi. Umarım bütün gençliğimiz böyle çalışkan ve gayretli olur. Arkadaşlar şimdi sizi Mevlüt'le tanıştıracağım. Mevlüt benim biraderim, kardeşim. O da İstanbul'da yaşıyor normalde. Yaz aylarında aynı benim gibi gelip fındık bahçelerinde çalışıyor. Mevlüt, ne söylemek istersin?
Söyleyecek çok bir şey yok. Durum ortada. Çalışmaya devam.
Mevlüt, sen ne iş yapıyorsun normalde İstanbul'da?
Biz otomotiv sektöründe bağlantı elemanları tedariği yapıyoruz.
Görevin nedir?
Depo müdürü olarak görev yapıyorum. Yaz aylarında da babadan kalma tarlalarımızda işlerimizi devam ettiriyoruz.
Çok güzel. Peki, teşekkür ederim Mevlüt.
Rica ederiz.
Evet arkadaşlar, durum böyle. Herkesin bir işi var, bir meşguliyeti var normalde. Ama yaz aylarında, Ağustos ayında fındık zamanı herkes bir şekilde bahçeye gelip burada fındık topluyor. Bu işleri yapıyor. Ekonomiye can veriyor. Güzel bir şey.
Şimdilik bu kadar. Saat 10'u geçti. 15 dakika mola doldu. İşçiler başladı çalışmaya. İş başı yani. Görüşürüz. İkiniz bir... Evet arkadaşlar. Fındık bahçesinde toplamaya devam ediyoruz. Misafirlerimiz, işçilerimiz burada. Hepsi yanımda. Kendileri Mardin'den geldiler.
Mardin Kızıltepe.
Mardin Kızıltepe'den gelmişler. Evet. 5 molasındayız. Bugün bahçenin bir tanesini bitirmek üzereyiz. Şimdi burada arkadaşımızın bir tanesiyle bir sohbet edeceğiz. Evet, sevgili arkadaşım, ismin neydi?
Musa.
Musacığım, nereden geliyorsun? Bir anlat bakalım, neler yapıyorsun?
Mardin Kızıltepe'den geliyorum.
Hı hı.
Motor tamircisiyim.
Motor tamircisisin normalde. Yaz aylarında buraya fındık toplamaya geliyorsun. İyi, süper.
Evet.
Oo, bir tane hızlı bir arkadaşımız daha geldi.
Bu ne?
Sen nereden geliyorsun?
Kabigre.
Ben Mardin'de.
Mardin Kızıltepe'den.
Kabigre bigre.
Normalde sen ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Öğrencisin. Yaz aylarını değerlendirmek için buraya geliyorsun. Fındık topluyorsun.
Aynen aynen.
Onu kapat.
Süper.
Kabigre lo.
İlk defa mı geldin buraya?
Yok, ikinci yılım.
Bu ikinci yılın.
Tabii bigre bir çıkar terbiyesiz insan.
Süper.
Dayı 5
Nasıl, beğendin mi buraları?
Yani idare eder bu hayat.
senedir biz buraya geliyoruz.
Sen 5 senedir geliyorsun.
Ben geliyorum. Ben Kocaeli'ye gidiyordum.
Vallahi. Sen fındıkçılığı benden daha iyi biliyorsun o zaman.
Vallahi.
Süper.
Aynen.
Sizler?
Yeni abi.
Yeni mi geliyorsun? Yeni öğreniyorsun.
Gelecek sene burada tarla alacağım.
Genç arkadaşım sen? 2 yıl mı? Peki ne yapacaksın burada kazandığın parayı? Babana vereceksin.
Abi fakiri kimse beğenmez. Kim beğenir ya?
Neden?
Kimse beğenmez bizi.
Sen ne yapacaksın kazandığın parayı?
Ben de gideceğim, aileme vereceğim.
Ailene vereceksin.
Aynen.
Süpersin. Sen?
Benimki bende kalacak.
Seninki sende kalacak.
Bu terbiyesiz.
İhtiyaçlarını karşılayacaksın.
Aynen, okul ihtiyaç.
Okul içindir o.
O da güzel tabii. Çalışmak güzel.
Haydi dışarı aç.
Güzel yani, hayatı öğreniyoruz.
Evet.
Aynen abi.
Evet kıymetli arkadaşlarım.
Çalışan demir paslanmaz.
Gördüğünüz gibi genç arkadaşların hepsi ekmeğinin peşinde. Dürüst, çalışkan böyle gençlere ülkemizin ihtiyacı var. Herkes ekmek parasıyla hayat mücadelesini devam ettiriyor.
Çalışan demir paslanmaz.
Evet, çalışan demir paslanmaz diyor buradan bir arkadaşımız da.
Çalışmayan demir paslanır.
Bu arkadaşlarım bütün herkese, bütün gençliğe örnek olsunlar. Çalışmak güzel bir şeydir.
Ayıp değil.
Ayıp değildir. Evet, çok güzel. Çalışmak ayıp değildir.
Çalışmamak ayıp.
Çalışmamak ayıp dedi. O da güzel. Bütün gençliğe örnek olsunlar. Yazın okula gidip, kışın okula gidip yazın burada çalışıyor, okul parasını kazanıyor. Ailesine destek oluyor. Bunlar maalesef yeni nesil gençlikte çok göremediğimiz şeyler ama bu Anadolu'nun bağrından kopup gelen burada ekmek parasını kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyor, alkışlıyoruz.
Lemene. Abi Abi okulunuzu okuyun.
Dedim ona ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler? Neymiş anam bizim bu keder, ne zamana kadar böyle gider, böyle gider. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koyunuma.
Acele misin? Arabada tider ne mi ha?
Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden birden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koynuma. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden birden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah
Yavaş gidelim.
Ha öyle. Muhabbet gibi. Burada hayat.
Kalem taşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar, mor güller, öyle de güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline
Neco vermesene Neco.
Ha?
Evet, sizin fındık, sizin yok. Biz fındık topluyoruz.
Ayhan abi.
Ayhan abi Özgür var gitsin. O öğrencilere falan benziyor.
Neymiş anam bizim bu keder? Ne zamana kadar böyle gider, böyle gider? Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koynuma. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden birden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koynuma. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden birden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma.
Arkadaşlar fındık toplamaya devam ediyoruz. 2 günlük, yaklaşık 2 günlük işimiz kaldı. Toplama işimiz kaldı. Ondan sonra kurutma ve patoz işleriyle fındık serüveni devam edecek. Fındığın raflara giden hikayesi devam edecek. Marketlerden alıp yediğimiz, ağız tadıyla yediğimiz, zevkle yediğimiz fındığın perde arkasında olanları size aktarmaya çalışıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tüccara satışına kadar kurutma, patoz evrelerinde sizlere çekip aktarmayı düşünüyorum. Şimdilik videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.